Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Teen Titans 2 nasıl ücretsiz indirim size göstereceğim. Bu arada bir küçük duyuru yapacağım. Tabletim artık geldi. Ablam getirdi. Artık tabletime kavuştum arkadaşlar. Göstereyim size. Özledim. Telefonu artık yapmıyorum. Ve Teen Titans 2 Türkiye'de ilk çeken benim. YouTube'da isterseniz çok araştırın. Yine de ben çıkacağım. Videoya geçmeden önce bu tarzda videolar için arkadaşlar like atıp abone olun. Bu tarzda videolar devam eder. Şimdi hemen geçelim videomuza. Burada arkadaşlar Android Oyun Club mu yazıyoruz? Tabii ki de hayır. Buraya Android Oyun Club yazmıyoruz. Buraya yazacağımız şu. Teeny Titans Go figür indir. Bunu yazıyorsunuz. Arat diyorsunuz. Android Oyun Club ulusuna basıyorsunuz. Eğer en üstte çıkarsa en üstte bakın. Şöyle bir profil resmi olacak. Böyle arşivli Android Oyun Club. Şey. Bunu aşağı gidin. Burada böyle resim var. Ben bunu ekran görüntüsünü alacağım. Kapak fotoğrafı için arkadaşlar. Evet. Kapak fotoğrafı için bu resmi aldım. Şimdi burada oyuna devam diyoruz. Burada oyundan görüntüler. Buradan isterseniz hileyi indirebilirsiniz. Burada eğer bu olmazsa yedek link olarak bu yeşil buton var. Buradaki yeşile basıyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Burada 6 saniye bekliyorsunuz. Burada eğer bildirim göndermek istiyorsa engelle diyorsunuz. Size böyle virüslü virüslü şeyler gönderiyor. Yani virüs bulaştı, temizleyin. Burada yine engelle. Buradan şuradan geri diyoruz. Basalım. Evet. Burada mavi butona basıyoruz. Burada okluyoruz. Maviye basıyoruz. Aşağıda çevir varsa arkadaşlar çevir deyin. Tamam diyoruz. Burada indiriliyor arkadaşlar. İndirince ben geliyorum.
Ve arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Buradan ben indirmeyi duraklatacağım. Buradan buna basacağız. Çünkü benim acelem var. Buradan dosya tabii ben göstermek amaçlı. Orada yüklendi diyecek. En aşağıda aç diyeceksiniz. Sonra bakın böyle bir yer gelecek. Arkadaşlar. Orada bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyecek. Orada siz yükle diyeceksiniz. Sonra yüklenecek. Ben bunu iptal diyeyim. İptal. İptal oldu. Evet. Video buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bu tarzda videolar için arkadaşlar like atıp abone olun. Hadi bay bay, sizi seviyorum.